Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle hoş geldiniz bugünkü videomuza. Bugün 23 Nisan Cumartesi günü iddaa Bülteni'nde birbirinden güzel, çok güzel karşılaşmaları paylaşacağız. Kendimizin oynayacağı, katıl grubumuza paylaşacağımız, üyelerimize paylaşacağımız bir kuponu da sizlere bu videoda paylaşacağız arkadaşlar. Gerçekten birbirinden çok beğendiğimiz karşılaşmaları bu videoda paylaşacağız. Zaten ben cumartesi gününden yaklaşık 9-10 adet karşılaşma seçmiştim. Hepsini eleyerek, eleyerek, eleyerek en sona 5 adet karşılaşma bıraktım. Bu 5 maç içerisinde de kendim bir kupon oynadım ve bu kuponu da katıl üyelerimize de paylaşacağız. Katıl grubumuzdaki üyelerimiz de oynayacak. Bu kuponu da sizlere de paylaşacağız bu videoda. Öncelikle hızlı bir şekilde videodaki karşılaşmalara geçmeden önce videonun altına yorum yapmayı mutlaka unutmayın. Evet biliyorum, farkındayım. Bir sürü insan bizleri izleyip de yorum yapmıyorlar. Ya aman yorum yapıp ne yapacağım, ne edeceğim diyorsunuz ama arkadaşlar en azından etkileşimimizi arttırmak adına bize bu konuda katkıda olabilirsiniz. Kim bilir şu an yapacağımız, sizlere birazdan paylaşacağımız kupona belki şans getirirsiniz. Yani videonun altına yorum yaparsanız bir etkileşim yaparsak çok anlamlı ve kıymetli olur. En azından yorum yapanları da görmüş oluruz. Hani bizi izleyen, değerlendiren, bizleri takip eden, bizlere değer veren takipçilerimizi, arkadaşlarımızı ve değerli büyüklerimizi görmüş oluruz yorum kısmında. Herkesin yorumlarını okuyorum. Hızlı bir şekilde beğeni ve yorumları yaptıktan sonra ilk karşılaşmaya geçmek istiyorum. Arkadaşlar ilk karşılaşmam Arsenal Manchester United karşılaşması. Öncelikle yani Manchester United bu sene herkese kaybettirdi. Herkese. Yani bilmiyorum ki ya bu sene en çok dili yanan, hani bizi en çok hani bahis oynayan veya bu karşılaşmaları değerlendirenlerin en çok dilini yakan 3-4 takım vardır. Birincisi Manchester Juventus'tur. İkincisi Dortmund'tur. Üçüncüsü Manchester United'dır. Dördüncüsü de belki Atalanta'dır. Ya bu 4 takım herkese çok çok dengesiz bir şekilde kaybettirmiştir ama Manchester United bizleri hiçbir zaman kaybettirmedi. Ne dediysek çıktı. Geçen hafta Norwich'le oynadı. İlk yarı kazanır demiştik. Kazandı. Üst biter dedik. Üst bitti. Yani demek istediğim, biz doğru zamanda ve doğru tahminleri, doğru karşılaşmaları seçiyoruz. Cımbızla girip çıkıp bu kadar basit. Yine tekrar bu karşılaşmayı seçtim. Yine Manchester United seçtim. Evet farkındayım. Herkes şu an ya ben bu takıma güvenmiyorum, defansına güvenmiyorum, yok ona buna güvenmiyorum diyeceksiniz. Ama ben güveniyorum. Doğru zaman olduğunu bildiğim, düşündüğüm bir karşılaşma. Burada Manchester United 3 maçtır deplasmanlarda gol atamıyor. Pardon, 2 maçtır deplasmanlarda gol atamıyor. 3 maçtır deplasmanda gol atmadığı bir yıl yok. Yani ben 12-13 yıldır takip ediyorum Manchester United'ı çok yakın bir şekilde. 3 maçtır atamadığı ya veya deplasmanlarda gol üretemediği bir dönem yok. Ben burada kesinlikle Manchester United'ın gol atmasını bekliyorum bir kere. Şimdi diyeceksiniz oradan ya kardeşim görmedin mi? 2 gün önce Chelsea Arsenal'a 4-2 yenildi. Deplasmanda Chelsea'ye 4 atan Manchester United'da 5 atmaz mı diyeceksiniz. Yok kardeşim, ne atacak? O maçı izlediysen zaten atamayacağını görürsün. Orada Chelsea'nin Mendy'nin çok aşırı derecede formsuzluğu var. Kalecinin zaten Chelsea'nin kalecisi çok formsuz. Zaten bireysel hatalardan gol yediler Chelsea.
Zaten Chelsea'nin defansı çok büyük hatalar yaptı. Kalecinin formsuzluğu. O zaman kaçınılmaz bir son oldu Arsenal'ın galibiyeti. O yüzden o karşılaşmayı farklı bir şekilde değerlendirmek gerekir. Ama ben bu karşılaşmada Manchester United'ın kaybedeceğini düşünmüyorum. 0-2 çifte şansı tek tahmin olarak değerlendirebilirsiniz. Yani burada ben Manchester United'ın kaybedeceğini düşünmüyorum. O yüzden 0-2 çifte şans tek tahmin alabilirsiniz. Zaten birazdan sizlere kombin paylaşacağım. Ha daha sağlam ya kardeşim, ben garanticiyim ya, benim için 1.15 1.20 olsun ben değerlendiririm diyorsanız direkt Manchester United'ın golünü alın. Deplasman 0.5 üst açılmış 1.25'ten değerlendirebilirsiniz. Ben 0-2 çifte şansı da geleceğini düşünüyorum. 0.5 üst de gelir. Hatta sürpriz oynamak isteyenler maç sonucu 2 de oynayabilirsiniz. Maç sonucu 2 olarak da değerlendirebilirsiniz. Zaten birazdan kombin paylaşacağım. O zaman hangi kombine ne almışız, hangi tahmine ne koymuşuz öğreneceksiniz. Tekrar söylüyorum. Ana kombinlere 0-2 çifte şans alabilirsiniz. Daha da sağlam isteyenlere Manchester United'ın tek golünü alın. Sürpriz oynamak isteyenlere de zaten direkt Manchester United'ın galibiyetini alabilirsiniz. Hızlı bir şekilde bir diğer karşılaşmaya geçelim. Zaten birazdan kombinimizi paylaşacağız sizlere. Gaziantep Futbol Kulübü Göztepe karşılaşması. Bu sene beni herhalde Göztepe çok kaybettirdi. 3-4 defa değerlendirdim. Hepsinde de yattım maalesef. En son Fenerbahçe Göztepe maçıydı. 2.5 üst demiştik. Penaltı dakika 4 1-0, dakika 80 2-0, maç öyle de bitti yani. Orada ben ilk yarıdan da goller bekliyordum ama olmadı maalesef. Ben bu karşılaşmada sizlere şunu söylemek istiyorum. İki takımdan da goller bekliyorum bir kere. Yani Göztepe bu maçta da gol atamayacaksan kapat kardeşim, kepenki kapat, tamam mı? Kapat sen. Seni ben gelecek sene alt liglerden, PTT liginden değerlendireceğim. Yani inat ettim. Tamam, bazı şeylere inat etmek çok sağlıklı kararlar, çok sağlıklı sonuçlar vermeyebilir. Bazen zararla sonuçlanabilir. Ama izliyorum Göztepe'yi geçen hafta Fenerbahçe karşılaşmasında izledim. Çok net pozisyonlar da buluyorlar. Mücadele de ediyorlar ama bir şeyler eksik. Yani bilmiyorum eksik, yani nasıl eksik? Acaba futbolcuların maaşları mı ödenmiyor? Ya da futbolcuların arasında hasta olup da oynatan mı var? Bir yere bir şey mi var? Yani teknik olarak baktığınız zaman bu takım Göztepe mücadele ediyor. Pozisyon da buluyor. %100'lük pozisyon da buluyor. Ama hak etmediği veya hani tabelaya yansımayan sonuçlar çıkıyor. O yüzden bu karşılaşmada ben diyorum ki Göztepe bir şekilde gol bulacak. Zaten Gaziantep Futbol Kulübü kendi sahasında gollü her zaman vardır. Her zaman dikine oynayan, kazanmak için oynayan bir takım. O yüzden bu karşılaşmaya karşılıklı gol var. Tek tahmin olarak değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Tek tahmin. Karşılıklı gol var. Hızlı bir şekilde bir diğer karşılaşmaya geçelim. Paris Saint-Germain Lens karşılaşması. Bu karşılaşmada Paris Saint-Germain başını almış gitmiş yani. 77 puanı var. Lens'in ilk 6'da olması gerekiyor. Şu an zaten takip ediyorum da Lens'in puanından tam emin değilim. Ya Paris Saint-Germain 1.17 oran açılmış. Abi neyini oynayayım?
Paris Saint-Germain 4 maç kaybetse yine şampiyon. Yani ne değişecek? Neler olacak? Neler değişecek? Yani hiçbir şey değişmeyecek. Ama Lens'e bakıyoruz. Lens'i ben bir önceki maçta katıl grubunda değerlendirmiştim. Montpellier ile oynuyordu. Ev 1.5 üst demiştik. Lens 2 gol atar demiştik. İlk maç 2-0'da bitti. Tahminimiz kazandırmıştı katıl üyelerimize. Ben bu karşılaşmada sizlere şunu söylemek istiyorum. Paris Saint-Germain zaten kendi evinde gol atacaktır. Lens atar mı atmaz mı? Burada söz konusu. Ama bence Lens de atacaktır. Çünkü gerçekten iyi oynuyorlar. İzledim, takip ettim. Gerçekten iyi oynuyorlar. Ben 1.17'den Paris Saint-Germain'e oynamaktansa karşılıklı gol var oynamak daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Tek tahmin karşılıklı gol var. Burada da maç 1-1'de bitse hiç şaşırmam. İki takımdan goller beklediğim bir karşılaşma. Paris Saint-Germain Lens karşılıklı gol var. Hızlı bir şekilde bir diğer karşılaşmaya geçelim. Venezia Atalanta karşılaşması. Yine can yakan bir takım. Atalanta'yı seçtik. Bu karşılaşmada Atalanta tamam Şampiyonlar Ligi'nden hani kopsa da veya oradan da elense de en azından Avrupa için yine iddialı bir konumda. Neden bir iddialı bir konumda? Bu Venezia ile oynayacak. Bu maçı yenerse haftaya Salernitana ile oynayacak. Salernita'yı da yenerse hani 6 puanı da alırsa ilk 5'i zorlayabilir yani. O yüzden hani tamam çok bir şeyler kaybetmediler ama fikstürlerine baktığımız zaman patır patır puanları toplayıp yine ilk 5'e ilk 6'ya girebilirler. O yüzden bu karşılaşmada Atalanta'nın kazanmasını beklediğim bir karşılaşma açıkçası. Ama Venezia da çok inatçı bir takım. Çok diri bir takım. Çok hani kendi evinde çok teslim olmayan bir takım. O yüzden ben bu karşılaşmada karşılıklı gol varı öneriyorum. Aklımdan geçen skor Venezia 2, Atalanta 4 veya Venezia 1, Atalanta 2. Yani burada iki takımdan da golleri bekliyorum. Üst de bekliyorum. Ama tek tahminim karşılıklı gol var olsun. Tek tahmin iki takımın gollerini atacağı bir karşılıklı gol var tahminidir. Hızlı bir şekilde bir de karşılaşmaya geçelim. Lyon Montpellier karşılaşması. Lyon yani 3 maç önce Porto ile oynuyordu. Karşılıklı gol var demiştik, geldi. Ondan bir hafta önce Lyon Rennes vardı. Rennes deplasman 1.5 üst dedik, geldi. Karşılıklı gol var dedik, geldi. Lyon daha iki gün önce Brest'te oynadı. O maçta biz 2.5 üst dedik, katıl üyelerimize demiştik, geldi. Lyon canlıdan değerlendirdik, kazandık. Yani Lyon'un son 7-8 tahminini bildiğimiz bir takım açıkçası. Bu karşılaşmada Lyon Montpellier, Lyon'un kaybedeceği hiçbir şey yok artık. Yani artık hiçbir şeyi kaybedecek hiçbir şey yok. Daha neyi kaybedeceksin abi? Avrupa'yı zaten gitti yani. Bu karşılaşmada benim tek tahminim ilk yarıdan gol çıkabileceği. Yani ilk yarı 0.5 üst tahminidir. Peki bizim sizlere hani tavsiye ettiğimiz, tavsiye değil daha doğrusu. Benim kendim oynadığım kombini paylaşacağım. Yani tavsiye falan değil abi. Ben niye tavsiye vereyim ya da bunu al oyna niye diyeyim yani. Benim öyle bir şeyim yok. Burada sizlere önereceğim tahminim, kuponum Arsenal Manchester United karşılaşması. 0-2 çifte şans.
Bunun yanına Göztepe Gaziantep Futbol Kulübü karşılıklı gol var. Bu iki maçı bir araya getirdiğiniz zaman zaten iki oran çıkıyor. Bunu değerlendirebilirsiniz. Bir diğer kombinimiz de ne olsun biliyor musunuz arkadaşlar? Diğer kombinimiz de Arsenal Manchester United maçı. Deplasman 0.5 üst açılmış. Alırım abi, ben buradan Manchester United'ın bir golünü alırım. 1.30 orandan, 1.25 orandan. Bunun yanına da kesinlikle bence Paris Saint-Germain Lens karşılaşmasını karşılıklı gol var alırım. Karşılıklı gol var alırım. O da 1.60. Manchester United 1.25, 1.90, 1.95 oluyor. Bir maç daha eklesek hangi maç olur? Lyon Montpellier karşılaşması ilk yarı 0.5 üst. Bunu da aldığımız zaman 2.50 oran çıkıyor. 2.50, 2.70, 3'e yakın bir oran çıkıyor. Bu böyle iki adet kombin yapabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, birinci kombinimiz Arsenal Manchester United karşılaşması 0-2 çifte şans. Bir diğer karşılaşmamız Gaziantep Futbol Kulübü Göztepe karşılıklı gol var. Bu iki maçı zaten bir araya getirdiğiniz zaman iki oran rahatlıkla çıkıyor. Diğer üçlü kombinimizi değerlendirebilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Katıl grubuna gelmeyi mutlaka unutmayın. Katıl grubu hemen videonun altında açıklama kısmını bıraktık. Link olarak bıraktık. Abone olun yanında mavi butonuyla katıl var. Oraya da gelebilirsiniz. Hızlı bir şekilde bu videoyu paylaşmak istiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.